Bir süt ekmekten devam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tebrik ederiz beyefendi. Bu ayın bininci müşterisi siz oldunuz. Bu ayın talihlisi sizsiniz.
Mutluluk verici. Sağ olun.
Bininci müşterimiz olmanız şerefine de özel olarak hazırladığımız, içinde bin bir erzak bulunan bir paket hediye ediyoruz.
Nasıl yani? Harbi mi?
Evet, gerçekten.
Bunların hepsi benim değil mi şimdi? Ücretsiz benim yani.
Evet, hepsi sizin. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Allah yüzümü güldü sonunda ya.
Yine bekleriz.
Gelirim tabii ya, gelmez olur muyum? Artık hep buradayım. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.